Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsan videoyu beğen, abone ol ve bildirimleri aç. Şimdi videomuza geçiyoruz. Öğretmenim canım benim hoş geldin ya. Ben seni bekliyorum sabahtan beri biliyor musunuz? Sınıf başkanlığı hakkında konuşacaktım öğretmenim, müsait misiniz? O kim geldi ya? Ya kim geldi ya? Oğlum ben sabahın köründe geldim sınıfa, sen niye geliyorsun? Daha ders başlamadı, gitsene lan yerine. Allah'ım şuna bak, herkes geliyor. Öğretmenim. En iyi öğretmen ömür boyu öğrenci kalabilendir. Öğretmenim geçmişin öğreticisi değil, geleceğin kurucususunuz. Anam nereye gitti la bu? Oğlum çekilin lan öğretmenin yanında, ben konuşacağım. Öğretmenim sınıf başkanlığı için oylamaya gerek yok. Ben arkadaşlarla konuştum, sadece ben adayım, onlardan kimse aday değil. Oğlum bak konuştuğum gibi aday olmak isteyen varsa döverim. Vallahi döverim, çıkışta döverim ha. Hacı bir de bana 5 puan lazım ya. Onu da şu aradan çıkarsak bir 5 puan verir misin?
Ne yapacaksın evladım 5 puanı? Takdir falan mı alacaksın?
Ne takdir hocam ya, sınıfta kalmamak için istiyorum. Alemsin hocam ya, takdir diyor ya. <laughs> Duydunuz mu? Barbie?
Bir gülüşüm bile yeterdi bana.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Kalbim buz gibi benden uzak.
Ya sen niye geldin, ben her şeyi ayarlamıştım. Sınıf başkanı ben olacaktım.
Yok ya, öğretmenim başkanlığa ben de adayım.
Ya Allah bir şey de diyemiyorum ya. Sevdiğim kız. Öğretmenim ne olacak ya? Acil durum, acil durum. Efe kardeşim oylamada bana oyunu ver la. La niye bakmıyorsun? Oğlum sen kardeşim sana sucuklu tost almıştım, hatırlamıyor musun? Lan para da verdim ya. O da bana bakmıyor. Neden kimse bana bakmıyor? Oğlum Efe, oğlum oyunu bana verirsen sana bisikletimle bir tur bindiririm la. Valla tamam, 2 tur lan. 2 tur bindiririm lan. Melis sana da çikolata alırım kız. Hem de kat katlı. Aha Melis hareket etti. Vallahi bak çikolatanın en pahalısını alacağım sana, tamam mı? Çok lezzetli. Yersin kız. Dogi oğlum çaktırma lan. Öğretmen bizi dinliyor olabilir. Matematik sınavının soruları bende oğlum. Eğer bana oy verirsen hepsini sana vereceğim. Lan Akif oğlum sana verecek bir şey mi kalmadı lan? Eğer bana oy vermezsen çıkışta döveceğim oğlum seni. Bu kim la? Bizim sınıfta mı? Kardeşim bizim sınıfta mısın?
Evet.
Ben seni niye tanımıyorum la?
En önde oturuyorum ben.
He, önünde oturuyorsun. Yok kardeş ben oraları hiç bilmiyorum ya. Ben en arkada takılıyorum kendi kendime. Şimdi sana gelelim Barbie Hanım. Ben herkesi ayarladım. Her ne kadar seni sevsem de eğer söz konusu yarışsa orada hep ben birinci olurum. Öğretmenim oylamaya geçebiliriz artık. Ne oldu ya? Barbie gitti mi? Oylamaya gelmedi mi? Korktu mu? Öğretmenim o zaman. Aha geldi la. Ama sonradan geldi, geç geldi. Sayılmaz bence bu.
Kızım Babi'nin yanına geç, oylamayı başlatalım.
Hiç hevesleme Barbie. Ben her şeyi ayarladım. Sınıf başkanı ben olacağım. Gel lan Dogicik. Dogi geliyor. <laughs> Kardeşim benim ya. Bana geldin oğlum. Lan oğlum oraya niye gittin? Lan oğlum matematik sorularının cevaplarını verecektim ya. Sırtımdan bıçakladı bu. Seninle görüşeceğiz. Çıkışta görüşeceğiz oğlum. Öbürü gelsin. Efe. Oğlum direkt Barbie'nin yanına gittin. Oğlum sen var ya çok hain çıktın Efe. Sana geldim o kadar. Şerefli adam. Sen niye oraya gittin oğlum? Bir benim yanıma geleydin ya. Oğlum 3 oldu ya. Lan diğerlerinin benim yanıma gelmesi lazım. Akif. John Akif. Niye oraya gittin lan? Hah kardeşim gel benim ya. Gel benim yanıma geçsene oğlum. Niye herkes oraya gidiyor? Ege lan bu önde oturuyordu. Bu beni tanımıyor. Melis çikolata verecektim ya ben sana.
Bu durumda yeni sınıf başkanı Barbie oldu. Kaçın!
Hayır, açıklamayın lan öğretmenim. Vallahi yanlışlık oldu. Oylamada yanlışlık oldu. Tekrar sayılmasını istiyorum oylamaların. Nerede adalet? Nerede insan hakları? Nerede hayvan hakları? Beni bu hale siz düşürdünüz oğlum ya. Artık intikam alma zamanı geldi arkadaşlar. Vallahi çok sinirlendim ya. Dur lan şuraya gireyim de bir bakayım nereye kaçmışlar. Ulan gittik hepsiyle konuştuk tek tek, dedik ki kardeş dedik sana bisiklet vereceğiz. Şuna bak Akif. John Akif, yakalayacağım oğlum seni. Ege Troll kimdi lan, ben hala hatırlamıyorum onu. Dogi'ye bak, Dogi'ye nasıl kaçıyor. İlk önce benim yanıma geldi, sonra Barbie'nin yanına gitti. Hayallerimle oynadınız lan benim. Hepinizi yakalayacağım tek tek. Gel gel. İlk önce sen gel. Aha Dogi. Oğlum Dogi. Benim hayallerimle oynadın. İlk seni öldüreceğim lan. Git oraya git. Heh. Al sana oy lan. Gitti bir oy eksildi arkadaşlar. Çok rahatladım ya şu anda var ya, Dogi gitti ya. Oh be, içimin yağları eridi. Gelmiş benim yanıma, sonra da gitmiş Barbie'ye. Tamam oy vermeyebilirsin de niye hayallerimle oynuyorsun kardeşim benim ya? Hey gel gel, sen de benimle dalga geçiyordun. Gel kardeşim gel. Senin sonun ne olacak biliyor musun? Göstereyim sana, gel takip et gel. Oğlum gelsene şuraya. Heh, gel bak gördün mü? Senin de sonun böyle olacak lan. Gel. Aha kaçtı. Akıllı adammış ya. Oğlum nereye gittin lan? Vallahi var ya çok akıllı adammış. Ben orada hemen aha Barbie geldi. Barbie yok yok oraya girme. Yok yok benimle alakası yok bunun. Yok kim yapmış ya? Allah Allah. Yok kız vallahi benimle alakası yok. Anladı vallahi benim impostor oldum anladı. Hemen kaçayım şuradan. Anam şerefli adam. Oha kemikli adama döndü. Lan bunun çok günahı yoktu ya. Arada kaynadı. Vallahi elimin ayarı yok kardeşim, ne yapayım?
Çikolata paramı ver.
Alacağım senden Melis o parayı. En pahalı çikolatayı aldırdı bana, gitti de oyunu vermedi ya. Allah'ım ben neden bugün böyle şeyler yaşadım? Neredesin lan, Barbie'yi yakalamam lazım. Oğlum Barbie ile konuşayım ben, her şeyi tatlıya bağlayalım. Bak o kadar insan ölüyor yazık. Boştan yere ölmesinler. Gideyim diyeyim ki Barbie'cim bak sen oylamadan çekil. Başkanlığı bana bırak, ondan sonra hiçbir problem kalmasın. Tamam mı diyeyim ama kabul etmeyecek, onu da biliyorum. Ah ulan seni sevmesem var ya elimde. Aha hain Efe. Gel lan buraya, kaçma. Nereye kaçtığını sanıyorsun? En sevdiğim şeyi bisikletimi verecektim lan sana. Ana kim öldürmüş lan bunu? Dur lan ben öldürmedim. Oğlum kendisi ölmüş lan. Vallahi ayağa kaymış düşmüş. Barbie gelsene bir şey diyeceğim. Bir dur bir konuşalım ya. Şu acılar son bulsun ya. Nereye gitti acaba bu kız? Dur lan seni sonra öldüreceğim bekle. Vay arkadaş ya bir konuşalım, bir beni dinle ya. Aa burada. Ya bunu kim öldürmüş arkadaş, bir de buraya koymuş. Lan kız bir dursana. Lan ben öldürmedim diyorum, inanmıyor ya. Barbie eğer bana başkanlığı vermezsen ortalık var ya çok karışacak, haberin olsun. Versene kız. Ne olur lan bir kere ben başkan olayım. Hayatımda hiç olamadım. Melis. Melis bir dursana ya. Kız sana çikolata aldıydım ya 3 lira, onu bir versen. Allah. Oğlum bu arada kaynadı ya. Tüh lan bu en önde oturan çocuk değil miydi? He şimdi tanıdım la ben bunu. Tüh iyi çocuktu, boşa gitti. Vay bak bak burada kimler var? Akif Efendi ne yapıyorsun, çöpleri mi döktün? Kardeşim bir de kendini atar mısın aşağıya?
Dur lan, açılmıyor mu burası? Allah, bu da burada kaldı lan. Açılmıyor herhalde. Neyse biz işimize bakalım. Öğretmeni bulmam lazım. Aha öğretmenim. Ya öğretmenim bir gel de 2 dakika konuşalım ya. Bu oylama sayılmaz. Baksana herkes ölmüş. Ölü insanların ne zamandan beri oyları sayılmış olmuş ya. Böyle bir saçmalık var mı? Nerede adalet? Şuna bak, o da gitmiş. Kimse kalmamış ki sınıfta.
Ne oldu bunlara?
He bu da gitmiş. Kemikli adam. Pardon, şerefli adam. Öğretmenim ben diyorum ki şu oylamayı boş ver. Şimdi kendi aramızda anlaşalım. Ben sana para vereyim. Aha duydum lan bu. Lan bu duydu beni. Gel lan buraya. Tamam artık o da kalmadı. Öğretmenim zaten kimse kalmadı ki ya. Oy verecek de kimse kalmadı. Bir Barbie kaldı, bir ben kaldım. Bak böyle farklı yeteneklerim var. Giriyorum çıkıyorum, hopluyorum zıplıyorum. He olmaz mı? Bak sınıf başkanı olursam var ya çok pis yalak olurum ha. Gelir her şeyi sana anlatırım. Kim ne yaparsa gelir söylerim öğretmenim.
Git buradan katil.
Katil diyor ya, katil diyor ya. Öğretmen dedik geldik anlatıyoruz. Ne katilliğimi gördün acaba ya? Hepsi kendi eceliyle ölmüş. Ne yapayım, kaderime el atayım ben. Aha Barbie. Ya Barbie gel, bu işler son bulsun kızım ya. Gel vallahi anlaşalım ya. Gel kızım anlaşalım, kaçma benden ya. Allah aşkına kaçma benden. Sana bir şey yapmak istiyorum lütfen. Bak böyle giderse başkanlık yapacağın sınıf kalmayacak, öğrenci kalmayacak, öğretmen kalmayacak. Buraya kadar izleyip like atmayan takipçin kalmayacak. Hiç kime anlatıyorum? Şuna bak, sabahtan beri koşturuyorsun beni ya. Yeter artık ya, benim yapacağım hiçbir şey yok. Şuraya gireyim de. Öğretmenim sen niye buraya geliyorsun? Allah aşkına sen niye buraya geliyorsun ya? Ulan ya. Ulan çok kötü oldu ya. Ulan iyi adamdı bu ya. Ne yaptım lan ben? <laughs> Çok üzgünüm şu anda. Bari bana 5 puan verip gitseydin ya. Neyse rahmetlinin arkasından okuyayım bari. Gel Barbie gel. Gördün mü senin yüzünden neler oldu? Gitti lan gül gibi öğretmen. Ne yapacağız? Öğretmen gitti. Sınıftakiler gitti. Sınıf başkanlığı da bir işe yaramadı. Neden böyle bir şey yaptın Barbie? Aha Melis. Çikolatam nerede kız? Ver lan çikolatamın parasını. Ama ben hepinizi tek tek uyarmıştım ya. Ne oluyor? Lan? Oğlum niye geri gidiyor her şey? Anam! Ben niye impostor değilim? Az önce yaşananlar sahte miydi oğlum ya? Ne yaptınız ki? Allah şuradan bir check-up yaptırım kendime. Kesin bir şey oldu. Arkadaşlar hiçbir şey olmadıysa da bir şey oldu. Ege sen de iyisin değil mi lan impostor? Oğlum ben seni tanıyorum lan. En önde oturuyordun. Hatta bazen ben sana not falan veriyordum. Allah o değilmiş impostor. Lan ne olacak böyle ya? Allah'ım impostor kim? Öğretmeni bulmam lazım hemen. Barbie nerede? Akif. Kardeşim benim ya. Ben seni çok seviyorum. <laughs> Allah öğretmen nerede? Lan görev yapmaya mı gittiler? Nereye gitti bunlar? Öğretmenle gidip konuşmam lazım ya. Tamam lan ben başkanlık falan istemiyorum. Gideyim de görev yapayım bari lan. Öğretmeni falan gözüne girmem lazım. Şurada bir tane görev varmış. Hah bu kolay görev. Bunda sıkıntı yok. Şunu da yapayım. Allah Akif de şerefli adam da orada. Lan şerefli adamı da burada öldürmüştük. İnşallah impostor değildir ya Rabbim. Şunlar dolana kadar lan nasıl bilgisayar bu? Dolan. Hadi yitir. Hah gitmiştir. Oğlum onlar gitti, sen nasıl geldin buraya? <laughs> Başıma neler geldi, ben rüyamı görüyorum şu anda ya. Barbie'yi bulmam lazım. Arkadaşlar Barbie'yi bulmam lazım. Ya Barbie ile konuşacağım. Anam. Ona kim ne yaptı? Anam katil aramızda, yemin ediyorum aramızda. Dur lan yapamadığı görevi yapayım. Adam da öldürmüşler tam görev başında.
Kardeşim senin yerine yaptım, artık ruhun şad olabilir. Dosyayı yüklemem lazım, ben gidiyorum, görüşürüz. Şuradan da dosyayı yükleyelim. Internet Explorer mu kullanıyorsun ya? Bu kadar yavaş olmaması lazım bunun. Hızlı olması lazım. Birisi gelecek diye çok ödüm kopuyor arkadaşlar şu anda. Allah'ım ölmemem lazım. Hah bu da bitti. Oh kimse yok. Allah Melis. Melis tamam. Allah birini daha öldürmüşler. Anam Barbie her tarafta. Barbie'nin geçtiği yerlerde var ya ölüm var arkadaşlar. Yok ya Barbie değildir. Barbie impostor olabilir mi? Yok ya öğretmen de yok. Lan öğretmen ne yaptı? Yoksa öğretmeni de mi? Yapma Barbie, öyle bir şey yapmamıştır inşallah. Allah bit lan, sen de kaç tane vurmam gerekiyor. Oh be. Dur lan ben öğretmeni bulayım hemen. Gideyim öğretmenle konuşayım valla. O değil de heyecandan bütün görevleri yaptım ha. Bitirdim. Şunu da şuraya koyalım, şunu da şuraya koyalım. Oh. Ulan ben görevlerimi bitirdim. Öğretmeni hala bulamadık. Öğretmen nerede ki? Aha geldi. Vallahi geldi. Öğretmenim var ya, Barbie her tarafı var ya. <laughs> Barbie neler yaptı Barbie. Bir de başkan yaptınız ya onu. Gel ben göstereyim. Aa geliyor Barbie, geliyor, kaç. Gitti gitti. Öğretmen gitti. Vallahi öğretmen geldi. Allah burada da birini yapmış. Anam burada da birini öldürmüş. Lan neler yaptın sen? Kaç kız Melis. Kaç kurtar kendini. Aha o da gitti. Allah burada da birini öldürmüş. Lan Melis'le ortak mı çalışıyorsunuz siz? Gelme gelme. Tamam tamam ben istemiyorum. Vallahi sınıf başkanlığı istemiyorum. Allah geliyor. Neredesin kız? Gelme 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 gelme. Ne olur gelme. Tamam tamam tamam. Sen ol ya başkan, ben istemiyorum bir şey. Lütfen ben istemiyorum bir şey. Öldürme. Anam ters tarafa koşmuşum. Lan niye orada duruyorsun? Ben seni oraya kaçtın sanıyorum. Akif sen niye bu kadar rahatsın oğlum? Çözmem lazım oğlum. Bir şeyler yapıp çözmem lazım. Barbie oğlum. Barbie gel bir şey konuşalım ya. Vallahi lütfen bir sakin ol. Allah aşkına bir karşıma durur musun? Tamam sakin ol. Bak ben seni çok seviyorum. Lütfen. Lütfen yanaşma lütfen. Bak korkuyorum senden, korkuyorum. Biraz uzaklaş. Bak ben seni çok seviyorum. Gerçekten. Ne kadar sevdiğimi göstereyim seni. He?
Ne? Beni mi öptün sen?
Hayır dur. Sevdiğimden yapmıştım.
Bir gülüşüm bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama engeldi zaman. Kalbim buz gibi benden uzak.
Ne oldu lan? Niye öldüm ben? Efe gördünüz mü? Sevdiğimi söyledim sadece. Son çare bu muydu?
Son çare bu aşkımıza.
Son çare oymuş arkadaşlar. Ne yapalım? Bu seriye 100.000 tane like gelirse devamı gelsin. İntikamımızı alalım değil mi? Sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.